Efendim, yatırımcıların bir türlü içinden çıkamadığı bir sorunun yanıtını aradık. Parayı faize mi yatırmalı, ev mi almalı? Uzmanlara göre şu dönem ikisi de karlı. Peki uzun vadede hangi yatırım daha avantajlı? İşte yanıtı.
Evlere olan taleplerin düştüğünü bu dönemde gördük.
Konut fiyatları son bir yılda %14,3 oranında değer kaybetti.
Faizde denge değişiyor. Mevduat mı, konut mu? İşte en doğru karar. Bir yıl içerisinde faizlerin hızla yükselmesiyle birlikte yatırımcı mevduatlara yöneldi. Konuta talep azaldı. Özellikle kredi faiz oranlarındaki yüksek seyir konut alımını zorlaştırıyor. Peki bu mevduat faiz oranlarına göre parayı faize mi yatırmalı, ev mi almalı? 5 milyon liramız var. İşte örnek bir daire. Bu parayı konuta yatırırsak?
Aylık kirası yaklaşık 25.000 TL. Bu da yaklaşık 16,5 sene amortisman demek. Şu anda oldukça uygun bir dönüş. Çünkü bu geçen yılda 20 yılın üstündeydi.
Konuttan vazgeçtik. Ya peki bu sefer 5 milyon lirayı mevduata yatırırsak? Çünkü aylık getiride bir miktar gevşeme var ama getiri hala çok yüksek.
Merkez Bankası açık kapı bırakmadı. Faiz indiriminde hızlı bir geri çekilme, sert bir düşüş şu aşamada beklenmiyor. 5 milyon liralık peşinatın bugün %50 faizle getirisi 202 bin lirayı aşıyor. Yatırım için karar verirken acele etmemek gerektiğini düşünüyoruz.
Uzmanlara göre şu dönem ikisi de karlı ama faiz oranlarının önümüzdeki günlerde düşmesi muhtemel. Bu da uzun vadede konut yatırımını daha karlı hale getiriyor.